Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Ben size şey demiştim. Efe ile beraber oynayacağım falan demiştim. Ve cezalı yapacaktık. Efe onu çekmek istemedi. Şu an kendimiz oynayacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldim, internet gitti bir. Şöyle paketimizi hemen. Ne olmuş? Arkadaşlar bir markete şöyle bakalım. Bir kazı kazan açalım. Şöyle rastgele seçtim. Elmas ver. Yok. Bir de 20 elmas. Şunu verir. Şöyle kostüm paketini hemen açalım. Şimdi maça geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar ben amatör 3'ü bitirdim. Birinci oldum ve kupa aldım şu an. Yani kupam var. Yanında belki kupam gözüküyor. Şöyle. Görüyorsun lasta şey çıkmış. Kupa var yanında şöyle. Ha bu arada hangi karaktere gireceğimize bakmadık. Neyse buna giriyoruz. Herhalde bir maçı kaybedince kupa senden gidiyordu diye biliyorum. Ya da yanlış biliyor olabilirim. Ama bu adam kötü oynuyor gibi biraz. Benim yaptığım saçma bir şey şu an. Üf. Oynayamıyorum.
Arkadaşlar bu Efe ile de gelecek. Ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. 5-5 oldu. Şu an gol atmam lazım. Gol. Özel güçlerle iki tane gol attım. Üf, direkten. Bu adamdaki karakterin boyu daha uzun. 8-6. Adam niye böyle şey seçmemiş anlamadım. Bakalım kupamız gidecek mi? Görüyorsunuz şu köşede kupamız var. Görmeyenler için. Sağ tarafta iki tane. İki yıldızlı yani. Bir maçı kazandık, 9. olduk. Arkadaşlar hemen bir maçı daha girelim. Ha, kupa duruyor galiba. Şurada Türk bayrağı var ya benim karakterimin oradan. Onun üstünde kral tacı var. Kupa duruyor. Bir an kupamı göremedim. Şu karşıda, ben karşıdaki zannediyorum kendimi. Bu adam bayağı gelişmiş. Yüksek yüksek şeylerde. Şöyle. Şimdi odaklanmam lazım. Şu özel güçleri aç. Şöyle vur. Olmadı. Oo. Ya hayır yapma ama. 3-3. Ah gol, hadi 4-3. Ya çok heyecanlı. O 5-3 rahatlık. Bir tane daha özel gücü vardı. Kullandı onu da.
7-3. Adam bozuldu bir an ya. İlkten güzel oynuyordu da bir anda bozuldu adam. 8-3. Arkadaşlar normal kafa topu çekiyordum. Ama videoda Mobizen bir an gidiyor. İnşallah olmaz bugün. Bu bölüm ya. İlk defa mı çekiyorum bilmiyorum. 9-4 kazanıyoruz. 5. oldu. Ve birinci 24. Arkadaşlar bir tane daha oynuyoruz. Normalde arkadaşlar şu reklam şeyi jiletindi. Lassan'ı yapmışlar şimdi. Siz de oynayabilirsiniz. Play Store'dan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bedava. Ücretsiz. Sadece reklam var o kadar. Ne yapıyor bu adam? Şu özel güçleri bir değiştirmem lazım. Şöyle. Arkadaşlar ben Oyun Devri kanalını biliyorsunuzdur. Oradan artık Brawl Stars atamayacağım. Brawl Stars bu kanala gelecek tekrardan. Bunu söylemiş olayım. Yani o kanalı atabilseydim kafa topunu da oraya atacaktım. Şu kafa topu oyun şeyi biliyorsunuz. Oyun. Orası Oyun Devri kanalı. Sadece Brawl Stars çektim ama orada da arada sırada atacaktım. Clash Royale de çektim orada. Şöyle hemen.
Ve üçüncülüğe yükseldik. O Uğur diye biri 27 puanla birinci olmuş. Daha yeni yani. Arkadaşlar özel güçler falan her şeyi aldım. Şimdi yeni maça girdik. Kupa yenilene kadar duruyor. Bu çok iyi bir şey yani. Ve 1-0. Ve 2-0. Büyük top yaptı ama bir işe yaramaz. Büyük kafa çok iyi. Ve 3-0. Şimdi onda da özel güç yok. Bende de özel güç yok. Böyle oynayacağız. 5-2. Şöyle bir kazansaydık. 8-2. Arkadaşlar ben turnuvaya girdim. Bir tane turnuva şeyinde. Birinci oldum. Ve bir şeyler verdi yine yani. Nadir paket falan verdi. Herkesi yendik. Efe de iki kez birinci, Efe üç kez birinci oldu. Ben iki kez birinci oldum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.